Hayatının nereye gittiği hakkında mutlu musun? Hayallerine ve hedeflerine ulaşıyor musun? Ya da boşuna çabalamaktan ve ikinci bir şans için hesap yapmaktan sıkıldın mı? Eğer öyleyse sonunda finansal geleceğinin kontrolünü eline almanın şimdi tam da zamanı. Çünkü kontrolü eline almazsan bunu senin için kim yapar? Senin geleceğin senin sorumluluğundur. Ve şimdi senin şansın. Dünya son 10 yılda önemli ölçüde değişti. Ve ev merkezli çalışma endüstrisi artık bir istisna değil. Teknoloji, internet ve sosyal medya iş dünyasını radikal bir ölçüde değiştirdi. Tüm dünyada sizler gibi birçok insan artık evinden çalışıyor. İnsanlar ne tür işlere dahil olmak istediklerini ve ne kadar süre kimlerle çalışmak istediklerini kendileri seçiyor. Bunlar çok ciddi kazançlar elde edilebilen yeni bir ev merkezli iş girişimciliğinin doğuşudur. Çoğu insan da 6 ya da 7 haneli kazançlar elde ediyorlar. Ve bu işi bilgisayarlardan, internet bağlantısından ve bir telefondan başka bir şeyle yapmıyorlar. Bu sana cazip gelen bir şey mi? Hayatını kendi kurallarınla yaşama ve kendi patronun olma özgürlüğüne sahip olmak ister miydin? Finansal geleceğinin kontrolünü eline almak için, kendin ve ailenin geleceğini uzun vadede güven altına alabilmek için, sevdiğin insanlarla daha fazla zaman geçirebilmek için, sınırsız ve artan bir gelire sahip olmak için ve ailene iyi bir miras bırakabilmek için. Eğer bu ihtimaller seni heyecanlandırıyorsa sana yardımcı olabiliriz. Bizler her zaman seninle birlikte olacak, bu hayatı yaşamanın daha iyi bir yolunu öğrenmiş ev merkezli iş profesyonellerinden oluşan global bir ekibiz. Bizler bugün dünyada 5 büyük global trendin hepsini bir araya getiren patlayıcı etkiye sahip bir fırsata sahibiz. İnternet otomasyonu büyüklüğünden, evden çalışma özgürlüğünden, online alışverişteki büyüklükten, sosyal medyanın global erişiminden ve bugün dünyadaki en büyük pazarlardan biri olan gerçek bir servet kazanırken aynı zamanda genç görünmenizi ve hissetmenizi sağlayan anti-aging yaşlanma karşıtı sektöründen gelir elde edebiliyoruz. Anti-aging sektörü 300 milyar dolarlık bir hacme ulaştı ve uzmanlar tarafından önümüzdeki 10 yıl içinde global olarak 1 trilyon dolar seviyesine çıkacağı öngörülüyor. Şu anda sektörümüzde bizi dünyanın en hızlı büyüyen şirketlerinden biri yapan, yoğun talep gören birinci sınıf devrimsel ürünlere sahibiz. Sadece 5 yılda binlerce insanın hayallerindeki hayatları yaşayabilmeleri için 100'den fazla ülkeye yayıldık. 40'tan fazla insan milyoner oldu bile. Bu bir boş vaat ya da kısa yoldan zengin olma düzeni değil. Bu gerçek bir iş. Neredeyse dünyanın her yerinden evinizden çalışarak ciddi gelirler elde edebileceğiniz gerçek bir fırsat.
Önümüzdeki 3-5 yıl içinde nerede olmak isterdin? Bir planın var mı? Ya da gitmek istediğin yere ulaşmak için biraz yardıma mı ihtiyacın var? Eğer öyleyse ev merkezli gerçek bir iş kurmak, finansal geleceğini güven altına almak ve 5 global trendi büyük bir kazanca çevirebilmek için bu fırsata sahipsin. Gerçek potansiyelini çalışkanlık, kararlılık, öz disiplinli olmak ve gelişmeye açık olmakla tamamlamaya gerçekten istekliysen, hedeflerini ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek için gereken araca sahibiz demektir. Doğru zamandayız, doğru pazardayız, doğru ürünlere sahibiz, doğru fırsata sahibiz, doğru kazanç planına sahibiz, doğru eğitimlere ve sisteme sahibiz. Hayal ettiğiniz hayata sahip olmanıza yardımcı olabilmek için. Bir planın var mı?